Yapay zeka hadi. Yapay Zeka kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sam. Bugün sizlerle birlikte süper ama süper bir videoyla karşınızdayım. Yaklaşık olarak arkadaşlar videoları atmaya başladım demiştim zaten. Bir program geliştirdim arkadaşlar. Link TL Bot programı attım. Aslında herhangi bir linki buraya koysanız da arkadaşlar o siteye kişi yani bot basabiliyor, hit basabiliyor. Hit diyelim biz ona kısacası. Şimdi arkadaşlar bu program Link TL üzerine kuruluşu, sadece Link TL linkleri geçerlidir bu programa. Bazı arkadaşlarımız fake diyecektir. Hiçbir şekilde fake değil. Bu programı ben yaklaşık 2 hafta önce yapıldım. Yani 2 hafta önce bu program yapılmıştı. Sonra dün olarak güncellendi. Bu program sayesinde 148 lira 88 kuruş kazandım. Bu parayı bir hafta içerisinde bu program sayesinde 148 lira kazandım. Bu programı size vermek istiyorum. Hem de bedava vereceğim. Hiçbir şekilde ban yemiyorsunuz. Hiçbir şekilde hesabınız kapatılmıyor. Buradan da gördüğünüz üzere girilen şeyler, oranlar genellikle Türkiye IP adreslerinden giriliyor. E, ülkeyi siz maalesef ayarlayamıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar programı size göstereceğim. Ama şöyle bir şey var. Programı şey yapmak için arkadaşlar, nasıl desem size, programdan para kazanmak için size program bir link TL linki verecek. O link TL linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Yani herhangi bir hesabınız varsa o hesabınızda bu program maalesef çalışmıyor. Verilen linkte kayıt olduğunuz zaman kayıt olunan linkte size arkadaşlar para vermeye veriyor. Yani biraz saçmaladım. Şöyle bir anlamayan arkadaşlarımız muhakkak olmuştur bu benim dediklerimden. Şimdi izleyin. Program tekrar RAR içerisinde gelecektir. Programı bir dakika. RAR'ı açıyoruz. Bazı arkadaşlarımız fake diyecektir. Fake değil arkadaşlar bu. Ama şöyle yapalım o zaman. RAR'a sağ tıkladık. Klasöre çıkart diyelim şöyle. Parola arkadaşlar 114. 114.
Benim uğurlu sayım da 114, ondan öyle koydum. Evet. Klasör böyle geldi ve klasörümüzün içini açıyoruz. Ve şöyle dosyaları bir şöyle yapalım. Ha. Gördüğünüz gibi çok özenle çalışılmış olan bir programdır. Tamam. Hiçbir şekilde virüs yoktur bu dosyaların içinde. Herhangi bir, zaten gördüğünüz gibi Esat 32 burada açık. E, isterseniz de buradan Esat 32 antivirüs ile tara diyelim. Hiçbir şekilde virüs, trojan yoktur. Bunu size garanti ederim. Her videomda da böyle program tanıtımlarında gösteriyorum. Şimdi Link TL Bot programı yapay zeka şöyle yönetici olarak çalıştıralım. Şöyle evet diyelim. Evet. Programımız gayet güzel bir şekilde çalıştı. Ama bir dakika, ben temayı benim kapatmam gerekiyor ya da tam temayı kapatmayayım, tamam böyle olsun o zaman. Ne yapalım? Ya da ben bir temayı kapatıp giriyorum arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, temayı kapatıp geldim. Böyle daha güzel gözüküyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle link TL'yi buraya koyamıyorsunuz. Yani linkinizi koyup buraya start işlemini yapamıyorsunuz. Bunu yapmanız için programı aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Programı aktif etmek için de şöyle göstereyim. Şöyle alayım burayı. Şöyle. Buraya arkadaşlar open site diyeceksiniz. Gördüğünüz gibi size bir site açtı. Program size bir site açtı. Öncelikle programı aktif etmek için geçerli bir hatalı link girdiniz diyor size burada. Dur benim bir çıkış yapmam gerekiyor burada. Yani kendi hesabınızda maalesef olmuyor. Ama bir güncelleme getirebilirsem ben burada nasıl çıkış yapacağım ya? Allah Allah. Ha ha, buradan, tamam, okey. Hiç çıkış yapmadığım için tamam. Şimdi arkadaşlar tekrar open site diyelim. Şunu kapatalım. Link TL size özel bir program size özel bir link açtı. Buradan kayıt olmanız gerekiyor. Aksi takdirde buradan giriş yap dediğiniz zaman size 0 TL bir para ücreti kısacaktır. Yani hiçbir para kasmayacaktır program. Kayıt ol diyorsunuz. Buradan alt soyad, e-mail, e-mail bunları yazacaksınız. Hatta sizinle birlikte yazalım. Ya da ben hiç kayıt olmayayım. Aynen, ben hiç kayıt olmayayım. Siz buradan adınızı, soyadınızı, e-mail, e-maili tekrar, şifre, şifre tekrar, para birimini, dolar, Türk lirası, hesap tipi, yayıncı, bunları ekran olmuyor zaten. Tam bunu böyle kayıt ol dediğiniz zaman kayıt oluyorsunuz. Ben giriş yapayım. Zaten bu programın verdiği linkle kayıt oldum. Benim tekrar kayıt olmama gerek yok. Şöyle o zaman şöyle yapalım bir dakika. Link tekrar gireyim.
Bir saniye arkadaşlar. Giriş yap. Tamamdır. Beni atarak giriş yap. Bu zaten programın verdiği linkle kayıt olduğum için tekrar kayıt olmayayım. Bozulur bozulur. Bir kere kayıt olmanız yeterlidir arkadaşlar. İki defa kayıt olursanız sıkıntı çıkartabilir size. Aynı IP'de. Farklı IP'den kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduğunuz, giriş yaptığınız her şeyinizi ayarladınız. Nasıl kullanacaksınız? Programı aktif etmek için hatalı link girdiniz diyor size. Buraya yazmanız gereken arkadaşlar, sizi yönlendiren, yani bu linki size yönlendirdiği linki kopyalayıp buraya yapıştırıp programı aktif etmek. Gördüğünüz gibi program aktif edildi. Program aktif yazısı geldi. Şimdi arkadaşlar link tl linkinizi şöyle buraya bir link tl linkinizi koymanız gerekiyor. Buradan herhangi bir linki seçeyim ben. Şu olsun. Ctrl C, Ctrl V yaptım. Buraya yapıştırdım. Şu HTTP kalsın. Start bot. O yanlış mı girdim? Bir dakika ya, doğru. Başka link deneyelim bir dakika. Başka link deneyelim. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Ufak bir sıkıntı yaşadım. Şimdi nerede kalmıştık? Evet. Linki niye bu onaylamadı? Şunu deneyelim. Ctrl C, Ctrl V yapalım. Heh, bu oldu. Bazı linkler olmazsa başka link deneyin. Linkiniz eklendi dedi. Aktif linkler IP trafiği gönderilir. Bot aktif, bitiş süresi bir gün. Bir gün sonra bu linki arkadaşlar şey yapmayacaktır. IP hit göndermeyecektir. Tekrar buraya başka link yazıp start bot demeniz yeterlidir. Şu an bunun bitmesini bekleyeceksiniz. Programı kapatıp açtığınız zaman da start bot diyemezsiniz arkadaşlar. Bunun bitmesini bekleyeceksiniz. Bir gün sonra bittikten sonra arkadaşlar start bot açılacaktır. Açıldığı zaman arkadaşlar başka bir link yazacaksınız buraya. Start bot diyeceksiniz. Tekrar size bir süresi bir gün verecektir. Her link için size bir gün süre verir arkadaşlar. Program bu şekilde çalışır. Hiçbir şekilde ban yemezsiniz. Hiçbir şekilde programın bozukluğu yoktur. Düzgünce çalışır. Herhangi bir hata olursa yorumlarda belirtin. Bakın anlık ziyaretçi 5 gördüğünüz gibi geliyor. Gördüğünüz gibi anlık ziyaretçi 5. Bu 5 olur, 10 olur, 20 olur, 30 olur. En fazla bu 70'e çıktı. Bunu söyleyeyim.
Şu an gördüğünüz gibi gösterim 5 dedi. Çalıştığını da buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Anlık ziyaretçi 5. Çok gayet hızlı bir şekilde çalışıyor. Bir ban yeme riskiniz yok. Herhangi bir hesabınızın kapatılması gibi bir durumunuz yok. Paranız tıkır tıkır geliyor arkadaşlar. Hangi ülkelerden geldiğini bilmiyorum tam olarak. Onu ayarlayamadım. Herhangi rastgele ülkelerden geliyor. Programı isterseniz programı dedim. Video isterseniz burada bitirelim arkadaşlar. Programın indirme linkini açıklama kısmında bulacaksınız. Virüs Total'de taratırsanız bir iki tane ufak antivirüs programları zararsız virüsler bulacaktır. Buna Trojan diye gelip Trojan atıyorsunuz demeyin bana. Esat 12'de tarattım. Bir Trojan virüs yoktur. Hep söylüyorum, yine söylüyorum. Programı çalıştırmak için sadece size programın verdiği linkten kayıt olmanız gerekiyor. Aksi takdirde size arkadaşlar şey vermiyor. Nasıl desem, kayıt olmazsanız eğer size maalesef para bilimi yapmıyor. Para ödemesi yapmıyor program. Yani anlık ziyaretçi size getirmiyor. Onu söyleyelim. Kayıt olacaksınız. Kayıt olduğunuz hesaptan bir link oluşturacaksınız. Start bot dediğiniz zaman gayet güzel bir şekilde çalışacaktır arkadaşlar. İsterseniz burada yavaştan bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, özellikle kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay arkadaşlar.
Şeytan diyor kalk, toz yapıp yak, bul damarını çak, tabutuna bir çivi daha. Suçu bana at, benden farkın kaldıysa eğer hala inatla. Şeytan diyor kalk, toz yapıp yak, bul damarını çak, tabutuna bir çivi daha. Suçu bana at, benden farkın kaldıysa eğer. Adventure time.